Evet öğretmenler, modellere devam ediyoruz yine. Sırada bireyselleştirilmiş öğretim ya da diğer adıyla Keller planını görmektesiniz. Bu arada plan ifadeli model ya da yaklaşımları duyabilirsiniz. Ben anlatımımda yer vermiyorum ama işte Winnetka planı, Dalton planı gibi pek çok plan türleri görülebiliyor. Bu tarz bir ifadelendirme varsa genellikle bireysel öğretime bir atıf olduğunu size kısaca söyleyebilirim. Ha siz niye anlatımda yer vermiyorsunuz hocam? Aşırı detay olduğunu düşünüyorum çünkü ve sürprizlerle sizi yormak istemiyorum. Ama bu önemli. Bundan bahsetmekte fayda var. Sorusu da geldi daha önceden. Yine sorabilme olasılığı da var. Şimdi bireyselleştirilmiş öğretim Keller planında Keller şunu ifade etmiş. Demiş ki amacımız öğrencilerin bireysel ihtiyaçlarını karşılayabilmek olmalı demiş. Amaç bu. Biraz da önceki anlattıklarıma belki de bir eleştiri. Yani çocukların bireysel ihtiyaçlarını karşılayın ki etkili bir öğretim yapmış olalım. Sonra bir bakmış lan sınıfta on beş kişi var, yirmi kişi var, yirmi beş kişi var, otuz kişi var. Hepsinin ihtiyaçları da birbirinden belli oranla farklı olabiliyor. Nasıl yapacağız bu işi demiş. otuz tane öğrenci otuz farklı öğretim yapacak halimiz yok. Çünkü o dönem daha moda biraz daha klasik eğitimden yana. Çok sağlıklı bir yöntem düşünememişler bu noktada. Burada da Keller düşünüyor, düşünüyor ve şöyle bir yöntem buluyor. İşini kolaylaştırmak için yapıyor aslında bunu. Diyor ki benzer ihtiyaçlara sahip öğrenciler var sınıflarda. Ben bunları şayet diyor bir araya getirirsem diyor, yani homojen gruplar ya da seviye sınıfları oluşturursam diyor, bu doğrultuda diyor sağlıklı ve bir, sağlıklı bir öğretim yapabilirim ve işimi de kolaylaştırmış olabilirim. Bu da onun yöntemi. Ne yapıyor mesela? Hızlı öğrenenleri bir grup yapıyor. Orta hızda öğrenenleri bir grup yapıyor. Yavaş öğrenenleri bir grup yapıyor. Hızlı öğrenen gruptaki bütün öğrenciler zaten bu özellikte olduğu için hızlı bir öğretim süreci işlettiğimizde hepsine hitap etmiş oluyoruz. Orta hızda öğrenen öğrenci grubunda herkes bu özellikte yaklaşık olarak olduğu için orta hızda bir öğretim sunduğumuzda hepsine hitap etmiş oluyoruz. Aynı mantıkla yavaş grupta da bunu yaşıyoruz. Ya da başka bir örnek. Mesela bir grup öğrenci birinci üniteyi anlamamış. Bunları bir grup yapıyorum. Bir grup öğrenci ikinci üniteyi anlamamış. Bunları bir grup yapıyorum. Bir grup öğrenci üçüncü üniteyi anlamamış. Onları bir grup yapıyorum. Şimdi birinci üniteyi anlamayanlar grubunda herkesin ihtiyacı aynı olduğu için birinci üniteyle ilgili ek öğretim yaptığımda hepsine hitap etmiş oluyorum. İkinci ünitede eksiği olan öğrencilere ikinci üniteyle ilgili bir ek öğretim yaptığımda hepsine hitap etmiş oluyorum. Üçüncü üniteyle ilgili eksiği olanlarda da durum aynı. Yani herhangi bir özellikten dolayı homojenleştirme yapabilir. Öğrenme hızları yönünden homojenleştirebilir, öğrenme ihtiyaçları yönünden homojenleştirebilir ya da öğrenme özellikleri yönünden homojenleştirebilir. Ya da seviye sınıfları. Fark etmez. İkisi de aynı mantığa gelmektedir. Hatta ülkemizde de belli oranda uygulanmaktadır. Özellikle Y K S dershaneleri bir dönem çok yapıyordu. Hala yapıyorlar mı bilmiyorum. Seviye sınıfları oluşturuyorlardı ve seviye sınıflarını şöyle meydana getiriyorlardı. İşte iyi öğrenciler diye kastettiklerini bir grup yapıyorlardı. Birinciler sınıfı. Mesela benim dershanemde yıldızlar sınıfıydı orası. Ya da ikinci olan grupta biraz daha orta başarı düzeyindeki öğrenciler var. Üçüncü olan grupta biraz daha geri başarı düzeyinde olan öğrenciler var. Böylece birincilerin olduğu grupta üst düzey bir öğretim gerçekleştirebiliyor. Hepsine hitap etmiş oluyor. Orta düzeydeki öğrencilerin bulunduğu grupta orta düzey bir öğretim yapabiliyor. Dershanelerimizde var bu metot. Hatta bazı devlet okullarında normalde yasal olmasa da illegal şekilde yapıldığını da görüyoruz. İşte L G S'den aldıkları puanlara göre şubeleri oluşturuyorlar. Niye? Çünkü onlar iyi düzeyde puanla gelmişler. Onları biraz ayrıcalık tutalım gibi kullanıyorlar. Aslında Keller'in mantığı bu değil. Keller'in mantığı bir zümreye ya da bir öğrenci topluluğuna ayrıcalık tanımak değil. Keller'in mantığı herkese ihtiyacına uygun bir öğretim yapabilmek. İyi niyetle yapıyor yani bunu. Biraz biz bozmuş oluyoruz esasen bu noktada. Homojen gruplarla öğretimi yapıyoruz. Tabi burada şöyle de bir şey var. Yani homojen gruplar var ama hep öyle kalmıyor. Gruplar arası geçiş sağlanabiliyor. Ne demek bu? Diyelim ki sen sürecin başında seviye tespit sınavına göre çok iyi düzeyde bir öğrenciydin. O özelliğine uygun bir grupta bulundun ve öğretimi aldın. Ama süreçte çalışmalarında geriledin ve sen artık başarı düzeyi olarak bir tık aşağı düştün. O zaman senin aşağı gruba yönlendirilmen lazım. Çünkü artık sen oradaki homojenliği bozuyorsun ve yapılan öğretim de doğal olarak senin ihtiyacını karşılamıyor. Aynı mantık alt gruptaki bir öğrenci çalışmalarında yüksek seyir etti ve başarısını üst seviyeye taşıdı. O zaman onun da üst gruba alınması lazım. Çünkü artık aşağının homojenliğini bozuyor. Bir üst gruba geçmesi lazım ki orada ihtiyacına uygun bir öğretim alması lazım. Yani öğrencilerin ihtiyaçları, özellikleri ya da öğrenme hızları değiştikçe gruplar arası geçişi de sağlayabilirsiniz der Keller. Ve burada tabii takdir edersiniz okulu sınıflara böldüğünüzde çok bir problem yok. Lakin sınıfı homojen gruplara böldüğünüzde biraz işiniz zorlaşıyor yine. Üç tane grup oluşturdun. Hızlılar, ortalar, yavaşlar. E şimdi sen bir tane öğretmensin, hepsine hitap edemeyebilirsin. Burada işte size yardımcı öğreticiler eklenebilir. Yardımcı öğreticiler nedir peki? Üst seviye öğrenciler denir bunlara. Yani siz öğrenme düzeyi daha üstte olan öğrencileri grupların başında size yardımcı öğreticiler olabilmeleri için kullanabilirsiniz diyor. Tamamıyla o öğrencilerin takibatı, gerekli yerde destek sağlanması noktasında yardımcı öğreticilerimiz vardır. Toparlayalım o zaman. Ne dedi bize Keller? Amacımız bireysel ihtiyaçları karşılamak olmalı dedi. Bu kapsamda homojen gruplar oluşturuyoruz. Özellikler bakımından öğrencilerin benzer olanlarını bir araya getiriyoruz. Ve böylece o grubun ortak özelliğine hitap eden bir öğretim yaptığımızda hepsinin ihtiyacına hizmet etmiş oluyoruz. Şimdi burada dikkat edeceğiniz şey ne? Keller planını sorar mı Ö S Y M? Sorabilir. Daha önceden sordu. Değerli öğretmenlerim, hemen hemen bütün öğretmenlerimde gördüğüm şuradan akılda tutmaya çalışıyor. Çünkü niye anahtar kelimecilik var? Buradan soracağını çok zannetmiyorum. Yani homojen gruplandırma diye bir soruyu getireceğini zannetmiyorum. Her zaman aklımızda tutmamız gereken şey burası.
Amacının ne olduğunu unutma bak. Amacımız bu bizim. Bireysel ihtiyaçları karşılamak. Soru da büyük ihtimalle şöyle olacaktır. Bir öğretmen sınıfındaki öğrencinin bireysel bir ihtiyacı olduğunu görmüştür. Bunu gidermek için ne yapmalı? Hemen seçeneklerde bireyselleştirilmiş öğretimi arayabiliriz. Buna odaklanmayın. Çünkü bu amacımız değil bizim. Bu bizim neyimiz? Kolaylaştırıcı bir yöntemimiz. Ha, soruda geçiremez mi? Geçirebilir. Ama çok bariz bir ifade olduğu için ve çok farklılaşmış bir ifade olduğu için Ö S Y M'nin bu kadar kolaylık yapacağını düşünmüyorum. Daha çok vurgu şuradan gelecektir. Unutmayın, amacımız bireysel ihtiyaçları karşılamak. Bu minvalde bir talepte bulunulduğunda bize aklımızın bir köşesinde bulunan modellerden biri muhakkak bireyselleştirilmiş öğretim olmalıdır. Ha tabii ülkemizde sadece yanlış mı uygulandı? Hayır. Doğru uygulandığı dönemlerde oldu. Ben üniversitedeyken bir rehabilite merkezine yönlendirilmiştik. Özel eğitim ihtiyacı olan bireylerin o dönem şöyle sınıflandığını görmüştük. İşte sınır zeka seviyesinde olanlar vardı, onlar bir grup yapılmıştı. Hafif zeka geriliği olanlar vardı, bir grup yapılmıştı. İleri zeka geriliği olanlar vardı, bir grup yapılmıştı. Bilmiyorum, belki hala devam ediyordur özel eğitimde bu, belki de devam etmiyordur, bir bilgim yok. Burada sınır zeka seviyesinde olanlara onlara hitap eden bir öğretim yaparak hepsinin bireysel ihtiyacına uygun davranmış oluyoruz. İşte hafif zeka geriliği olanlar da onların durumuna hitap eden bir öğretim yaparak hepsinin ihtiyacına hitap etmiş oluyoruz. Unutmayalım, amacımız bireysel ihtiyaçları karşılamak.